Herkese merhaba. Bu videoda kabak lazanya tarifi vereceğim. Çok güzel, çok lezzetli bir tarif. Hemen başlayalım.
Kabakları doğrayarak başlayacağım. Bu tarif için böyle daha düz kabak kullanmanız avantajınız olacaktır. Yani tabii ki de kabakları body shaming yapmak istemem ama tarifin amacı gereğiyle böyle düz olması işimize geliyor. Bu şekilde. Aslında bu en uçlarını kullanmaya da bilirsiniz. Daha rahat edersiniz bunları kullanmazsanız. Çünkü dümdüz olması sarması açısından kolaylaştırıyor. Bu şekilde fırın kağıdına alıp pişireceğim. İstediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz ama ne çok kalın ne çok ince olmasın. Şimdi üzerinde biraz zeytinyağı gezdireceğim. Birazcık da tuz. Fırçayla da biraz hatta böyle her yerine gitsin diye yağlayacağım. 200 derecede 20 dakika pişireceğim. Aslında yumuşacık olana kadar pişireceğim ama tabii yanmadan. Böyle yumuşacık bir kıvama gelecek ama yanmamış olacaklar. Böyle sarabileceğimiz bir yumuşaklıkta olması lazım. Şimdi ricotta kısmını yapacağım. Ricotta yerine süzme peynir kullanabilirsiniz. Sonra parmesan konuluyor ama parmesan yerine İzmir tulumu veya eski kaşarı rendeleyip koyabilirsiniz. Bir tane yumurta kıracağım. Birazcık maydanoz ve fesleğen koydum. İsterseniz kuru fesleğen de koyabilirsiniz tabii. Ve karıştıracağım bunları iyice. Fesleğenle maydanozu koymaya da bilirsiniz tabii. İyice birbirine girene kadar karıştırdım. Şimdi bunu kabağın içine koyarak kabakları saracağız. Evet, kabaklar çıktı fırından. Gördüğünüz gibi bu şekilde, yani böyle kızarmayacaklar ama böyle yumuşak olacaklar. Kabakları tek tek alıp saracağım. Bu şekilde hepsini yapacağım.
Marinara yani domates sosumuz için öncelikle zeytinyağı tenceremize alıyoruz. Ben şu sıralar sarımsak ve soğan yiyemiyorum. O yüzden onları koymadım. Ama siz onları kullanacaksanız bu aşamada zeytinyağında onları önce bir kavurun. Daha sonra domatesleri ekleyin. Ben direkt domatesi ve salçayı ekledim. Baharatları da koydum ve iyice karıştırdım. İsterseniz blenderla bunu iyice pürüzsüz bir sos haline de getirebilirsiniz ama ben çok gerek görmedim.
Şimdi öncelikle bu sostan birazcık koyarak başlayacağım. Kalan sosu da üstüne dökeceğim. Üstüne birazcık da mozzarella rendeleniyor. Tabii de mozzarella yerine hep kaşar peynirini kullanıyorum ben genelde. 200 derecede bir 20 dakika daha pişireceğiz. Ondan sonra artık hazır.
Umarım beğenmişsinizdir. Afiyet olsun.